Cam sağlıktır deriz. İçeceklerimizi cam bardaklarda tüketiriz. Ancak kovid on dokuz onu da değiştirdi. Cam yerine kağıt bardaklar geldi.
Covid on dokuzla tanıştığımızdan beri tek kullanımlık plastikleri, özellikle bunun gibi karton bardakları daha sık kullanır olduk.
Tüketmiyoruz. Normal bardak kullanıyoruz evde.
Vallahi kafeye gitmiyorum da iş yerinde bundan içiyoruz yani. Covid'den dolayı içmiyoruz kardeş. Cam bardaktan içmiyoruz, karton bardaktan içiyoruz yani. Yapacak bir şey yok.
Hiç kullanmıyor.
Neden kullanmıyorsun?
Zararlı. Cam bardak mı iyi, karton mu iyi?
Kartona göre cam tabii ki daha sağlıklı.
İşte o karton bardaklar sıcak suyla temas ettiği zaman yüksek düzeyde mikroplastik açığa çıkıyor. E hal böyle olunca da çok sayıda karton bardakla içecek tükettiğimiz zaman insan sağlığına epey zararlı bir hale geliyor.
İlk kez duyuyorum. Bir dahaki sefere daha çok dikkatli oluruz. Daha temkinli davranırız bundan sonra.
Kafelerde bu virüsten dolayı içiyorlar, atıyorlar. O ayrı mesele ama zararlı. Bilincindeyiz yani.
Kanser etkisi var diyorlar.
Tabii ki cam daha sağlıklı yapabiliyorsa kafelere vesairelere de mümkün olduğunca uzak durmak gerek veya kullanmamak gerek.
Vallahi şaşırdık iyice. Ne yapacağım ben de şaşırdım.
İlla ki içeceğiz ama içtiğin yere biraz dikkat etmek gerekir.
Daha çok dikkatli olmamız gerekiyor illaki.
Hindistan Teknoloji Enstitüsü tarafından yürütülen bir çalışma, kağıt bardakların sıcak içeceklerle temas ettiğinde yüksek düzeyde mikroplastik parçacığın açığa çıktığını ortaya koydu. Çalışma ekibinin açıklamasına göre çay veya kahve içen kişi çıplak gözle görülemeyen bu parçacıkları yutuyor. Uzmanlar zaman içinde düzenli parçacık yutulmasının insan sağlığına ciddi etkileri olabileceğine dikkati çekti.